Merhaba arkadaşlar, elektrik konusunda ACEMİ bir testimizi çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki hangileri doğrudur? Yalıtkan maddelerde hiç elektrik yükü bulunmaz. Hayır arkadaşlar, yalıtkan maddenin içinde protonlar da elektronlar da vardır. Yalnız elektronlar atoma sıkı sıkıya bağlı olduğu için serbest halde elektron bulundurmuyor. Ama yük bulundurmaz anlamına gelmiyor. İletken maddelerde elektron alışverişi gerçekleşir. Evet, iletkense serbest elektronlar vardır ve o serbest elektronlar ne yapıyordur? Rahat rahat hareket ediyordur. Alışveriş gerçekleşiyordur. Nötr cisimlerde yük bulunur. Evet, nötr de olsa içinde protonlar ve elektronlar mevcut olduğu için içinde ne vardır? Yük vardır. Sadece bunlar eşit sayıdadır. Cevabımız Edirne olacak. Sürtünme ile elektriğe nötr yalıtkan iki cisim için toplam yük korunur. Evet arkadaşlar, başlangıçta ikisi de nötrdü. Sürtünme sonucunda biri artı biri eksi yüklenecek ve bunun yük miktarıyla diğer yük miktarı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani toplam yük yerine sıfır kalacak, korunacak. Yaklaştırıldıklarında birbirine çekme kuvveti uygularlar. Evet, zıt yüklendiği için arkadaşlar birbirini çekecektir. Son durumda yük büyüklükleri eşittir. Evet, sürtünme sonucunda bir tanesi ne kadar elektron verdiyse diğeri o kadar elektronu almıştır. Dolayısıyla yük miktarları nedir büyüklük olarak eşittir. Cevabımız Edirne olacaktır. Dokunma ile elektrikten iki, iletken iki küre için toplam yük korunur. Evet arkadaşlar, sonuçta iki küreyi dokunduruyorsam bunlar sahip oldukları toplam yükü ne yapacaklar? Yarıçaplarına göre paylaşacaklar. Ama toplam yük değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Dokunma işleminden sonra birbirine dokunan iletken kürelerin yük işaretleri aynı olur. Evet, dokunma sonucunda ne olacak? Toplam yük pozitifse X de pozitif, negatifse X de negatif, nötrse X de nötr olacaktır. Yani evet, yük işaretleri nedir? Aynıdır. Dokunan iletken küreler ayrıldıktan sonra yük büyüklükleri eşittir. Hayır, yarı çaplarına göre paylaşacakları için yarı çaplar farklıysa son yük büyüklükleri farklı olabilir. Kesinlik diyemem. Yarı çaplar eşitse ancak bu olabilir. Kesin olan bir ve iki olduğu için cevabımız Denizli'dir. İletken X, Y, Z, T küreleri elektrik yüklüymüş. X küresi Z küresini çekerken Y küresi T küresini itiyor. Şimdi arkadaşlar X, Y, Z ve T dedik. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? X, Z küresini çekiyor. X ile Z birbirini çekiyor. Çekiyor. Y ile T ise birbirini itiyor. İtiyor. Ve bunlar arkadaşlar ne? Elektrik yüklü, yani nötr olma durumu yok. Z artı olduğuna göre, Z'nin artı olduğunu söylediğine göre X bunu çektiğine göre X ne olmak zorunda? Eksi. Ama Y veya T için bir şey diyebilir miyim? Hayır. Y ve T birbirini ittiği için sadece aynı cins. X de artı artı da olabilir. Eksi eksi de olabilir. X küresi Y küresini iter. E şimdi Y eksi de olabilir, artı da olabilir. Dolayısıyla olabilir mi? E niye olmasın? Z ve T zıt, yükleri zıttır. E Z ile T, şimdi T için bir şey diyemiyorum. Y ile Z her şey olabilir. Dolayısıyla Z ile T'nin yükleri zıt cinste olabilir. X, Y ve T aynı cinstir. Şimdi Y ile T zaten aynı, birbirini itiyor. E, X de bunlarla aynı, yani eksi olabilir mi? E olabilir. Niye olmasın? Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır.
Sürtünme ile elektrikinde nötr iki yalıtkan cisim ile ilgili olarak. Son durumda yüklerin işareti farklıdır demiş. Sürtünme sonucunda ne olacak? Bir elektron verecek, diğeri alacak. Dolayısıyla bir tanesi artı yüklenecek atıyorum kürelerden. Diğeri ise ne olacak? Eksi yüklenecek ve yük büyüklükleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dolayısıyla son yüklerin işareti farklıdır. Bir artıdır, bir eksidir. Son yüklerin büyüklükleri eşittir, farklı değildir. Alınıp verilen elektron sayısı e, bir tanesi ne kadar elektron veriyorsa diğeri de o kadar elektronu alacaktır. Dolayısıyla bu sayılar da yine birbirine nedir? Eşittir. Farklıyı sormuş bize. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana olacak. İletken özdeş küreler arasındaki X anahtarı kapatılmış. Toplam yük ne kadar arkadaşlar? Toplam yük sıfır. Dolayısıyla son durumda ikisi de ne olacak? Nötr nötr olacak. Peki nasıl nötrlenecek? İşte bundan buna ne yapacak? Elektron geçecek. Yani eksi dört Q'luk yük geçecek. Bu nötr kalacak. Bu da nötr kalacak. L'den K'ya eksi yük akışı olur. Doğrudur. K'dan L'ye artı yük, artı yük asla hareket etmez. İki cisim de nötr olur. Evet, son durumda iki cisim de nötr olacaktır. Yarıçapları iki L R vermiş. Aradaki anahtar kapatılıp açıldığında L'nin yükü ne olmuş? Artı iki Q olmuş. O zaman L'nin yükü artı iki ise yarıçaplarına göre paylaştığı için yarıçapı R olan artı iki kalmışsa K'da son durumda bunun iki katı artı dört Q olacaktır. K'nın son yükü ne kadardır arkadaşlar? Artı dört Q'dur. Sonuçta dokununca aynı işaretli olacak. Yarıçaplarına göre paylaşmış olacaklar. Yarıçapları ve elektrik yükleri bilinmeyen iletken kürelerden L küresi önce K'ya dokundu. Sonra da L en son kime dokundu? M'ye dokunduruyor. K ile M'nin yükleri için hangisi olabilir? Burada dikkat edeceğiniz son dokunanlar. Son dokunan kim arkadaşlar? L ile M. O zaman L ile M toplam yükü paylaştığı için son durumda ikisi de eksi eksi olabilir. Son durumda ikisi de nötr nötr olabilir. Ama son durumda biri artı biri eksi olabilir mi? Hayır. Ha, K için bir şey diyebilir miyim? Hayır. Sonuçta K ve L'ye dokunduğu zaman işte bunlar işaret aynı ama sonuçta L M'ye dokununca işaret değiştirmiş olabilir. Yani son durumda K eksi de olabilir. K nötr de olabilir mi? Olabilir. Cevabımız iki ve üç Denizli olacaktır. Eksi yüklü çubuk nötr elektroskopa yaklaşıyor. Nötr olduğu için ne yapacak? Buradaki artı yükleri çekecek. Aslında artılar hareket etmeyecek de elektronlar eksi yükleri ittiği için artık fazlalığı oluşacak topuzda. Yapraklar da eksi yüklenecek. Aynı cins yüklendiği için birbirini itecek ve yaprak ne yapacak? Biraz açılacak. Topuz ile yapraklar zıt cins yükle yüklenir. Doğrudur. Yapraklar artı yüklenir. Hayır, yapraklar eksi yüklenecektir. Cevabımız bir iki Denizli olacaktır. Yüklü elektroskopa elektrik yük çubuk yaklaştırılıyor. İkisi de yüklü. Yapraklar biraz kapanır. Eğer yüklü cismimiz pozitifse olur. Bir çekeceği için oradaki elektronları kendine doğru. Yapraktaki yük azaldığı için yaprak biraz kapanabilir. Elektroskop nötr olabilir mi? Arkadaşlar yaklaşıyor. Sonuçta elektroskopa dokunmuyoruz. Dokunmadığımız için elektroskoptaki o eksi fazlalığı hiçbir yere gitmeyecek. Yani yükünü koruyacak. Yine eksi yüklü kalacak. Yaprak tamamen kapanabilir mi? E yaklaştırdığımız cisim çok fazla artı yüklüyse yapraktaki bütün elektron fazlalıkları topuza çeker ve yaprak nötr kalıp tamamen kapanabilir mi? Evet, kapanabilir. Hatta önce kapandıktan sonra sonra tekrar ne yapabilir? Açılabilir.
Artı yüklü K cismi nötr L elektrodu dokunduruluyor. Dikkat et, yaklaştırmıyoruz. Bu sefer dokunuyoruz. Dokununca ne yapacak? Paylaşım olacak. Yarıçaplarına göre paylaştığı için o zaman o K artı yükünün bir kısmını elektrona, elektroskopa verecek ve elektroskopta artı yüklenecek. Yapraklar artı yüklendiği için birbirini itecek ve yaprak ne yapacak? Biraz açılacak. Değişiklik olmaz demiş. Hayır. Sonuçta yüklenecek. Sonuçta elektroskopumuz nötrdü. Cisim artıydı. Dokununca ikisi de artı artı kalacağı için yüksüz olma şansı yoktur. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Yüklü iletken K küresi X anahtarı kapatılarak toprak bağlantısı sağlanıyor. E şimdi toprağa dokundurursak arkadaşlar bir cisim toprak ne yapar? Dokunduğu bütün cisimleri nötrler. Ancak etki altındaysa nötrleyemez ama burada etki altında değil. Yani çekilen itilen bir şey yok. E nasıl nötrlenecek? Artı yükler hareket edemediği için o cisimdeki elektronlar yani eksi yükler toprağa geçecek. Topraktan küreye artı yük gelir. Hayır, artı yük hareket etmez. Toprağa eksi yük akar. Evet. Cisim son durumda nötr kalır. Evet, son durumda nötr kalacaktır. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Acemi bir testi burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.